Bu kutuların neden bu kadar popüler olduklarını hiç düşündünüz mü? Her şey 19. yüzyıl Almanya'sında başladı. Aileler çocuklarına Noel'i beklerken sabretmeyi öğretmek istiyordu. Bu yüzden her gün duvara bir tebeşir çizgisi çekiyor, bir mum yakıyor ya da İncil'den bir ayet okuyorlardı. Yani büyük güne doğru tatlı bir geri sayım yapıyorlardı. 1908 yılında Alman yayıncı olan Gerald Lang, çocukluk anısından ilham alarak ilk baskılı Advent takvimini yaptı. Küçükken annesi ona 24 minik resim yapıştırdığı ve içinde bisküviler olan, her gün bir tanesini yemeye izin verdiği bir kutu hazırlamıştı. Lang büyüdüğünde bu fikri herkesle paylaşmak istedi. Artık o küçük kapakların arkasında çikolatalar vardı. 1950'lerde Avrupa'nın her yerinde sabah küçük bir çikolata açmak bir gelenek haline geldi. Peki ya bugün? Advent takvimi sadece dini bir gelenek değil, mutluluk, sürpriz, hatta lüksü hatırlatan bir ritüel. Güzellik markaları, kahve tutkunları, mum üreticileri, herkesin kendine ait bir versiyonu var. Şimdi binlerce kişinin açtığı o kutular bir zamanlar sadece sabrı ve umudu temsil ediyordu. Herkesin sahip olmak istediği bu kutuların hikayesi işte böyle.